Bir mal. Sen bana mal mı dedin lan? Yo. Dedim dedin, duydum, içinden küfür ettin. Neyse ben yatıyorum hadi. Hadi kalk eve gidiyoruz ya. Çok yoruldum bu okul gününde. Okul daha başladı mı lan? Ben de bilmiyorum ya. Allah! Ne yaptın lan elime? Allah! Kanka biz nereye geldik ya? Bilmiyorum ben de Timur. Hadi gidelim. Lan muz canavarı. Bunun tadına bak. <laughs> Abi ben bir şey yap. Aa, lan lazer atıyor. He. Merhaba. Okuluma hoş geldiniz. Ben Baldi. 2 artı 2 kaç eder? 5. 5 mi? 5 değil. Aa, bunun tadına bak. Çat. Hop. Ne yapıyorsun lan gerizekalı? Dans ediyorum lan. Tamam hadi. Çabuk ol. Tamam tamam. Hadi. Uy. Lan bir dakika dansla geçecek. Hadi gidelim. Hadi tamam. Kağıt, kağıt, dürbün versene. Dürbün yok. O zaman bir tane kağıdı buruşturup ver. Tamam al sınav kağıdım. Geri vereceksin ama. Bize doğru bir ordu geliyor kanka. Sınav kağıdımı ver lan, al. Ben hallederim onları. <laughs> Onları halledeceğim mi? Bunun tadına bak. Oha lan nasıl yaptın? Senin silahını çaldım. Gerizekalı. Hadi tamam gidelim. Ay. Tamam hadi. Dans edek kanka ya biraz. Uy. Yeah. Hoppa. Top. Bu. Ne yaptın lan sen? Üçgen abi. He tamam. Lan kafam. He tamam düzeldi. İh. Ne vuruyorsun lan bana? Aa! Aa! Gel lan buraya. Oh yok değil mi? Şöyle etrafa bakayım, deli yok. Heh. Hayrına bir like atın be, adam kafamı kıracak. Allah! Uzaya uçurdu lan beni. Neyse ben geri inmesini bilirim. Bismillahirrahmanirrahim. Gidiyorum. Allah çarptım yere. Ha? Lan adam aslan olmuş, kaç. Aa!
Umarım animasyonumu beğenmişsinizdir. Bir video daha buraya kadardı.
Babam yine zorla köye getirdi ya.
Hadi bay bay.
Hayır.